Vestal'lar yeni Vestroia'yı istila ettiklerinde ve tüm Bakuganları esir aldıklarında Drago ve benim geri dönüp dostlarımızı kurtaracağımızı hesaba katmamıştı. Şimdi ciddi olma zamanı. Bakugan savaşçıları direnişine katıl. Hep birlikte Vexoslara karşı kazanabilir, yeni Vestroia'yı geri alabilir ve Bakuganları kurtarabiliriz. Haydi Drago! Bakugan savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Drago! Drago, Drago konuş benimle. İyi misin?
Evet Dan, ben iyiyim. Senin sayende.
Bakugan savaşçıları. Aile bağları.
Kadim Pirus savaşçısı Apollonir, sana hayatımı borçluyum. Beni kurtarmaya gelmeseydin, sonsuza kadar kaybolabilirdim. Bunun için teşekkür ederim.
Rica ederim ama seni kurtarmak için dönmedim Drago. Seni geri götürmek için geldim.
Ne?
Sen kusursuz çekirdeğin bir parçasısın Drago. Bu yüzden sen gittiğinde yeni Vestroia'daki güç dengeleri değişti. Şimdi bile boyut kontrolünün gücü artıyor. Dünyamız Vexosların veya daha kötülerinin hakimiyeti altına girmek üzere.
Benimle dalga mı geçiyorsun?
Alfa boyut kontrolörünü yok etmek için boşu boşuna mı uğraştık yani?
Yani her şeye yeniden başlıyoruz.
Drago, burada kalamazsın.
Dönmek için bir yol bulmalıyız hemen.
Katılıyorum.
Ve bu sefer seninle geliyoruz, tamam mı?
Evet, bu doğru. Bizi tekrar dünyada bırakamayacaksın, anladın mı?
Ben, ben bu sana kalmış Dan.
Hmm? Elbette geliyorsunuz. Takımdaki hiç kimseyi kaybetme lüksümüz yok, değil mi?
Acele etme Dan. Bu bir eğitim gezisi değil.
Bunu biliyorum Drago. Ama bulabildiğimiz her yardıma ihtiyacımız var. Hı?
Spectra'ya ne olacak? Onun için bir şeyler yapmalıyız. Onun dünyada başıboş dolaşmasına izin veremeyiz.
Dostum haklı.
Ben de bunu söylemeye çalışıyordum.
Sanırım bu tehlikeli olabilir. Biz gidersek Spectra'nın ne yapacağını kim bilir?
O çılgından ne kadar uzaklaşırsak o kadar iyi.
Katılıyorum. Onu yanımızda götürmek garip olurdu. Peki onunla ne yapacağız?
Baron,
Hı?
Belki daha stratejik düşünmemiz gerekiyor. Spectra ve arkadaşlarını burada bırakırsak yeni Vestroia'da yenecek sadece üç Vexos'umuz olacak. Mylene, Bolt ve Shadow Pro. Bu kazanmak için en iyi şansımız olabilir. Sonra Spectra ile ilgilenebiliriz.
Mantıklı geliyor.
Pekala, artık bir planımız var. Hadi harekete geçelim. Gidelim Apollonir.
Pekala. Geçidi açacağım.
Bekle.
Ee, e, hadi bu sefer ne var? Şimdiye kadar varmıştık.
Üzgünüm Dan. Sadece ailene bunu sorman gerekiyor. Babamın umrunda olmaz ama ailenin senin için endişelendiğini biliyorsun.
Dan, Mira haklı olabilir. Annen söylemedi ama geçen defa yeni Vestroia'ya gitmen onun için hiç kolay olmadı. Benim ailem için de.
Runa'nın babası o biraz geç kalsa çılgına dönüyor. Bu daha da kötü.
Bulaşıkları kim yıkayacak? <laughs>
O biraz duygusal biridir. Ama bunun önemli olduğunu biliyor. Bu yüzden sorun olmaz.
O halde anlaştık. Ailelerimize veda edeceğiz. Sonra sabah burada tekrar buluşacağız. Böylece Apollonir bizi yeni Vestroia'ya götürebilir.
Sence burada tekrar buluşmak tehlikeli olmaz mı? Spectra burayı biliyor. Geri gelebilir.
Doğru söylüyorsun. Spectra'nın neyin peşinde olduğumuzu öğrenmesine izin veremeyiz.
Neden Batoru Kulesi'nde buluşmuyoruz?
Orası nerede?
Şurada. Bulması çok kolay.
Hı? Tamam Julie. Kulağa hoş geliyor.
Orası açılmadan erkenden burada olmalıyız. Böylece etrafta kimse de gittiğimizi göremez.
İyi düşündün Runa.
Tamam. Öyleyse sizi orada bekleyeceğim.
İlk Bataru Kulesi, Bakugan olarak bilinen korkunç canavarlarla olan bir savaş sırasında tamamen yıkıldı. Ama mühendisler onu tekrar inşa etti. Pekala kullanılmış spor ayakkabıları müzesini kim görmek ister?
Bu iyi bir plan. Ama Spectra'nın son sözlerini duyduğumuzu sanmıyorum.
<laughs> Ha? Anne!
Maçı kaybetmem planlarımı değiştirdi. Drago Denkusa'ya döndüğüne göre işler şimdi daha zor olacak. Ama artık ona ihtiyacımız yok. Apollonir'la yaptığımız maç Drago'nun tüm verilerini eldivenime taşıdı. Yine de burada bununla hiçbir şey yapamam.
Hmm. Sanırım yeni Vestroia'ya dönmenin bir yolunu bulmamız gerek.
Benim bir fikrim var.
Gittiğim için üzülmeyeceğim. Gitmek istiyorum. Buradan gerçekten nefret ediyorum.
Sen bunu bana bırak.
Peki o çakal Link'e ne olacak?
Onu bu gezegende bırakmayı düşünüyordum ama hala bizim için faydalı olabilir.
O Prens Hydron'un casusu. Belki bunu kendi çıkarlarımız için kullanabiliriz. Onunla işimiz bittiğinde Link'le şahsen ilgileneceğim.
Endişelenme. Küçük hainimiz için planlarım var benim. <laughs>
Alice, çapraz akıntı değiştiricimi gördün mü?
O elinde büyük baba. Ah, Link.
Dinle. Seni beklemekten yorulmaya başladım.
Sabırlı olmalısın.
Sabırlı olmak mı? Komik olmaya mı çalışıyorsun ha? Bu paslı demir yığını bozulalı haftalar oluyor. Ne zaman bunu tamir etmeyi bitireceksin büyük baba?
Aa, nefes alamıyorum Link.
Bırak onu Link. Çok ciddiyim.
Tamam, pekala.
Büyük baba.
Heh.
Seni ahmak.
Aa.
Senden bıktım artık. Eve gitmeyi o kadar çok istiyorsan neden yardım etmiyorsun?
Heh, rüyanda görürsün.
Bir insan nasıl böyle korkunç olabilir?
Yemek vakti.
Çok açım.
Lütfen yeni Vestroia'da dikkatli ol Dan.
Her zaman dikkatliyimdir.
Ben çok ciddiyim. Normalde senin tekrar gitmene izin vermezdim ama anlaşılan Dragon'un gerçekten sana ihtiyacı var.
Teşekkür ederim Bayan Kuso.
Lütfen Denim'e göz kulak ol.
Elbette.
Baron'a göz kulak olacağım. Den'e de göz kulak olabilirim.
Hey! Bir bebek bakıcısına ihtiyacım yok Nemus. Ben bir çocuk değilim. Neredeyse on üç yaşındayım.
Öyle diyorsan. <laughs>
Aa, Mira, sen iyi misin?
Hı.
Neden yemek yemiyorsun?
Ah, üzgünüm. Bu lezzetli ama...
Bu akşam çok sessizsin. Bir sorun mu var? Bakuganlar için mi endişeleniyorsun yoksa?
Dikkat et Baron. Üzerinde can yeleği yok.
<laughs> Küvetler harika. Evet. Ama sanırım sen ve ben yine duşlara döneceğiz. Öyle değil mi?
Her şeyi ayarladım Alice. Apollonier yarın yeni Vestroia'ya geçit açıp hepimizi geri götürecek.
Gerçekten mi Dan? Bu harika.
Merak ediyordum da bizimle birlikte gelmek ister misin?
Ne? Bundan emin misin?
Ha, elbette. Hydranoid için endişeleniyor olmalısın değil mi Alice?
Evet. Onun tehlikede olması fikrine dayanamıyorum. Ama oraya nasıl gideceğim ki?
Bu işin en kolay yanı. Hala taşıyıcı kartın var değil mi? Onu kullansana.
Ah, harika Dan. Pekala o zaman sabaha görüşürüz.
Tamam, o halde gidiyoruz demektir. Yarın sabah saat altıda Batoru Kulesi'nde bizimle buluş. Orada görüşürüz.
Merhaba Usta'dan. Bu pijamalar bende kalabilir mi?
Tabii, senin olsun Baron. Onlar sana oluyor.
Hı. Herkes gitmek için hazır.
Ha? Mira. Mira, kiminle konuşuyorsun?
Ah, şey Runo, Runo ile konuşuyordum.
Ne hakkında?
Bu seni ilgilendirmez Dan. Sadece beni yalnız bırak.
Bunun neyi var böyle?
Harika. Bunu yapmalıydım Vilda.
Bazen zor kararlarla karşı karşıya kalırız.
Teşekkür ederim Vilda, dostum.
Bir yere ayrılmayın, yoksa eve dönüş yolculuğunu kaçırırsın.
Aa, benden o kadar kolay kurtulamazlar. <laughs> Rusya'daki dostumuza bir mesaj göndermek istiyorum.
Bu ayarlanabilir Spectra.
Bu buz kütlesinde daha ne kadar kalmam gerekiyor? Ha? Ah. Sen de nereden geldin? Ha? Spectra.
Sana bir teklifim var. Beni iyi dinle Link.
Tamam, dinliyorum.
Yakında Gus ve ben yeni Vestroia'ya geri döneceğiz.
İmkansız. Çünkü doktor beceriksiz hala boyut taşıyıcısını tamir etmedi.
Başka bir dönüş yolu bulduk ve seni de yanımızda görmek istiyoruz ama tek bir şartımız var. Şu andan itibaren benim için çalışacaksın. Yoksa taşıyıcının tamir edilmesini beklemen gerekecek. Geri döndüğünde yeni Vestroia benim olacak. Casusluğunu yaptığın o zavallı prens de gitmiş olacak. <laughs>
Runo, babanın sen gittikten sonra iyi olacağını söylemedin mi?
Ne diyorsun? Tüm akşam yemeği boyunca ağladı.
<laughs> Onun için böylesi iyi. Neden uyuyamadığını biliyorum.
Nedenmiş?
Çünkü sonunda Dene onu ne kadar önemsediğini gösterme fırsatı elde etti.
Hmm. Hadi uyu artık.
Hı hı. Haklıyım, öyle değil mi? Herkese merhaba.
Merhaba kızlar.
Gitmeye hazır mısın?
Sabırsızlanıyorum.
Herkes buradaysa artık başlayalım.
Biraz bekle bakalım Apollonir. Biri daha gelecek. Alice de geliyor bizimle.
Ne? Öyle mi?
Alice mi?
Lütfen yavrum, dikkatli olacağını söz ver.
Söz veriyorum büyük baba.
Link'e arkadaşlarını ziyaret edeceğini söyle, böylece seni takip etmez.
Hı hı. Seni özleyeceğim büyük baba.
Merhaba Alice. Düşünüyordum da dünkü davranışım için özür dilemeliyim.
Önemli değil.
Hayır, önemli. Kendimi kaybolmuş hissediyorum.
Ha? Evet, o halde ben de kendime hakim olamayıp sana vurduğum için üzgünüm.
Özrün kabul edildi. Belki aklımı başıma getirmişsindir. Vexosları bırakmaya karar verdim. Artık onların fikirlerine katılmıyorum.
Ha?
Alice, bana bir iyilik yapar mısın?
Ne istiyorsun?
Denle konuşmama yardım et. Onun için bazı bilgilerim var Alice.
Olmaz. Bu numaralarından biri.
Bir zamanlar sana da kimsenin güvenmediğini duydum Alice. Ama direniş senin yardımın olmasa ne yapardı? Bir düşün. Şimdi ben de yardım etmek istiyorum.
Ha? Gerçekten mi? Ne yapacağıma emin değilim. Ha?
Lütfen Alice. Denle hemen konuşmam gerekiyor.
Ha? Hı.
Beni kandırma. Yoksa çok fena olur.
Teşekkür ederim Alice.
Gidelim o zaman. Sıkı tutun, tamam mı? Hala tek parça halinde misin Link? Gitmiş. Link.
O tam bir acemi. Herkese güvendiği için arkadaşlarını tehlikeye attı. <laughs>
Cevabını evet olarak kabul edebilir miyim?
Ah, Büyük Spectra. Davet için teşekkür ederim. Çok şanslısın. Teklifini arttırmanı isteyecektim ama ödülümü isterim.
Seni çakal Efendi Spectra'ya hizmet etmek senin için bir onur. Biraz saygı göster yoksa haddini bildiririm.
Neler oluyor? Alice nerede kaldı? Şimdiye kadar burada olmalıydı.
Bu Alice için garip. Genelde daha güvenilirdir.
Daha fazla bekleyemeyiz. Geçidi açacağım.
Bakın işte geldi.
Neredeyse sensiz gidiyorduk.
Çok geç kaldın Alice. Seni çok bekledik.
Çok üzgünüm. Link'i de yanımda getirdim ama şimdi tamamen gözden kayboldu.
Ne? Bunu yaptığına inanamıyorum.
Link bir haindir. Burada olduğumuzu öğrenirse Spectra da uzakta olamaz.
Sen aklını mı kaçırdın? Link bir Vexos. Vexoslara asla güvenilmez.
Onları bıraktığını söyledi. Vexoslara inanmadığını ve sana söylemesi gereken önemli bir şey olduğunu söyledi.
Dan, bu bir tuzak olmalı.
Elbette öyle. Ama bunun bizi durdurmasına izin veremeyiz.
Gideceksek bunu hemen yapmalıyız. Çabuk! Geçit uzun süre açık kalamaz.
Evet. Pekala. Hadi gidelim çocuklar.
Üzgünüm. Hiçbir yere gitmiyorsunuz.
Gaz! Bu bir tür kafes. Aha! İşte üç Vexo yanlısı da burada. Spectra.
Ve Link. Bana yalan söyledin.
Evet, bunu nereden anladın Einstein?
Beni iyi dinle ufaklık. Bizi serbest bıraksan iyi olur. Yoksa sizi... Hı? Mira serbestsin.
Bunun için gerçekten çok üzgünüm.
Mira!
Sen bunu nasıl yapabilirsin?
Hata yapıyorsun.
Başka çarem yok. Yerim kardeşimin yanıdır.
Yarın sabah tam saat altıda. Umarım orada olursun Mira. Her zaman senin içinde bir yerde bir Vexos olduğunu biliyordum sevgili kardeşim.
Bunun bir şaka olmadığını biliyorsun ki. Sen kardeşimsin. Seninle birlikte olmak istiyorum.
Mira!
Ha?
Kiminle konuşuyorsun?
Ee, Rono'yla, Rono'yla konuşuyordum.
Olamaz. Spectra senin kardeşin mi? Öyle olsa bile yaptığı her şeyin tamamen yanlış olduğunu biliyorsun değil mi?
Ah? Ah?
Hadi çabuk Mira. Gitme zamanı geldi.
Bunu yapma Mira. Lütfen. Hayır.
Apollonir, geçidi açık tut.
Çok geç. Geçidi açtığım zaman otomatik olarak kapanır. Onu kontrol edemem.
Ha! Ha! Onların yeni Vestroia'da başıboş gezmelerine izin veremem. Ha! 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 Hayır! Ha! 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 Olamaz. Buna inanamıyorum. Bu hiç mantıklı değil. Mira bize ihanet etti.
Den, kendini toparlamalısın. Yeni Vestroia tehlike altında.
Efendiden, onların peşinden gitmeliyiz.
Ha? Haklısınız Apollonir. Acele etmelisin. Hemen geçidi aç. Gitmeliyiz hemen.
Üzgünüm. Bunu yapamam.
Ha?
Helios'la karşılaşmamda fazla miktarda güç harcadım. Ne yazık ki geçidi tekrar açacak kadar gücüm kalmadı.
Şimdi ne yapacağız? <laughs>
Üzülmeyin. Bunun başka bir yolu var.
Ha?
Şansımız varmış, boyut taşıyıcısı neredeyse tamamen tamir edildi. Ama bunu sır olarak saklamalıyız. Böylece Link öğrenemez.
Neyi bekliyoruz? Hadi gidelim o zaman.
Herkese merhaba. Sorun nedir? Geçidinizi mi kaçırdınız?
Evet ama açıklayacak zaman yok büyük baba. Lütfen, acelemiz var. Yeni Vestroia'ya dönmek için yardımına ihtiyacımız var. Boyut taşıyıcısı tek çaremiz.
Seve seve yardım ederim. Ama taşıyıcıda bir sorun olduğunu bilmelisiniz.
Sorun ne peki?
Taşıyıcı sistemlerini tamir edebilmek için Vestal teknolojisi kullandım. Bu büyüleyiciydi. Bakuganlara bakış açılarına rağmen bilimsel olarak gelişmiş bir toplum.
Ha? Üzgünüm, hiçbir şey anlamadım.
Link fark etmeden onun eldivenini aldım. Teknolojisini ele geçirmek için bu riske değerdi. Sonra eldiven sisteminin bir bölümünü ayırdım ve onu boyut taşıyıcısına yükledim. Yani şimdi taşıyıcı tamir edildi. Ama eldiven takan kişi tarafından kullanılabilir.
Aa, Yani bunun anlamı...
Yani onu kullanabilecek kişiler Baron ve ben olacağız, öyle değil mi?
Bunu söylediğim için üzgünüm ama haklısın Den.
Ah tamam o zaman. Zaten yeni Vestroia'ya gitmeyi istemiyordum ben.
Runo!
Pekala. Olması gereken buysa olsun. Üzgünüm çocuklar. Bu sefer yine bizimle olamayacaksınız. Pekala, gitmeliyim. Beni unutmayın sakın, tamam mı?
Bir daha sakın dönme.
Gelemediğin için çok üzgünüm. Ama üzülme, geri geleceğim.
Tamam.
Pekala, bir bakalım. Uzun sürmez çocuklar. Hedefleme kontrolleri hizalanıyor. Dengeleyiciler ayarlanıyor. İşte oldu. Gitmeye hazırız.
Görüşürüz. Sadece sen ve ben varız Baron.
Hayal kırıklığına uğratmayacağım. Efendiden ve ben yeni Vestroia'da çok iyi karşılanmıyoruz. Yani sadece Mira bize ihanet etmedi. Marucho, Ace ve Shun da görev sırasında kayboldu. Başka çaremiz yok. Boyut kontrolörünü yok etmek bana ve Efendiden'e kalıyor. Umarım ona hayal kırıklığına uğratmam.
Beta şehri buluruz.
Önümüzdeki bölümdeki büyük savaşı kaçırmayın. Hazır ol! Bakugan, savaş! Görüşmek üzere çocuklar. Hmm.